Geldim ya, zart zart hasta var, dur. Aa sen miydin Narin? Gel canım gel.
Birlikte gideriz diye düşündüm ama cenaze.
Olur. Ben de Irmak'ı bekliyordum. Hastaneye gitti Fırat'ın sonuçlarını almaya.
Nasıl Fırat, daha iyi mi?
Hastaneyle alakası yok, çok daha iyi.
İyi, çok sevindim ya.
İyi ben hazırlanayım. Yalnız cenazeden önce Atıf'ın eve uğramak lazım.
Doğru söylüyorsun. Tamam sen hazırlan o zaman. Ben bir geçmiş olsun diyeyim Fırat'a.
Tamam Sermet yukarıda.
Merhaba. Fırat, nasılsın?
Hala nasıl olduğumu düşünmeme bile izin vermiyorlar.
İyi bakıyorlar damada. Etrafında el pençe divan duruyorlar vallahi.
Çok iyi. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Narin, Atıf zararlısı iyice morarmıştır ha. Bize büyük bir özür borçlu.
Vallahi Erol'un yediği binaneden sizin haberinizin olmaması enteresan geldi bana.
Vay arkadaş ya. Atıf senin beynini iyice yıkamış. Manyak mıyız biz ya? Rahatsız mıyız? Kaçırdığımız adamı niye bulup geri getirelim?
Sermet çeneni yorma boşu boşuna. Narin Atıf'ın avukatı. Ve avukatlar nasıl hepimiz çok iyi biliyoruz değil mi? Kendi müvekkilini korumak zorunda. O da haklı. Yalnız Narin, ona söyle kendine daha iyi bir avukat bulsun. İkinizin de canına fena okuyacağız mahkemede.
Olur. Söylerim.
Sana bir haller olmuş lan. Böyle bir atarlanmışsın, bir değişmişsin. Aynı bizim rahmetli peder gibisin ha. Ne demişler? Şapı kaynatmakla olmaz şeker. Cinsini sevdiğimin cinsine çeker.
Ya abuk subuk konuşma be oğlum.
Tamam lan tamam, tırıvırı yapma. Hadi bir an evvel iyileş de şu işleri halledelim.
Ah! Sen burada mıydın?
Rahatsız mı ettim?
<laughs> Yok canım.
Geldin mi? Ne oldu, neymiş sonuç?
Hiçbir şey bulamıyorlar. Bu tahliller de temiz.
Ya kendinden geçmişti adam, ölüyordu. Nasıl bir şey bulamazlar anlamıyorum.
Yani belki gelip geçici bir şeydir. Öyle mikrop falan kapmıştır.
Yani tekrarlarsa başka yere götüreceğiz mecbur. Gözlerinden kaçan bir şey olduğu kesin.
Neyse şimdi iyi ya. Hadi geç kalıyoruz, çıkalım yürüyün.
Ben gelmeyeceğim. Fırat'ı yalnız bırakmayayım. Burada kalayım ben. Tamam?
Haklısın canım. Sermet Bey.
Ha?
Geç kalıyoruz cenazeye, hadi.
Yani bu adam da geldi gitmek bilmiyor. Yani hasta ziyareti dediğin kısa olur değil mi?
Geldim Deniz Hanım, geldim. Birader ben bir cenazeye gideyim geleyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.